Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 29 Eylül'de Koç burcunun 6 derecesinde gerçekleşecek olan dolunayın burçlara olan etkilerine değiniyor olacağım. 6 derecenin anlamından biraz bahsedeceğim. Vedik sistemde Uttaraphadrapada Nakshatrası'na denk gelen bir derece ve her birimizin hayatında hangi konularla bağlantılı bu derece tetikleniyor olacak? Bunlardan bahsedeceğim. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Watsapp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Önceden randevu almayı unutmayın. Şimdi geliyoruz ilk olarak Uttaraphadrapada Nakshatrası'nın 6 derecesinin anlamı. Şimdi Vedik sistemde şöyle bir baktığımızda özellikle bu derece ve bu nakşatra özeline girildiğinde çok fevrileşen bir yapı gösteriyor bize. Biraz ağırdan alma, erteleme isteğini verebilen bir derece aynı zamanda. Agresif bir tutum içerisinde olabiliriz. Bu dönem böyle biraz diplomatik yanımız daha minimalize olabilir. Buranın en dikkat çekici konusu şudur ki böyle 6 derecenin daha çok böyle bilgilerle bağlantılı yanlış bilgi akışı verebiliyor. O nedenle dedikodular bu dönem biraz daha gün yüzünde olabilir. O nedenle alacağınız kararlarda biraz daha net, somut bilginin ışığında hareket etmekte fayda var diyorum. Çünkü dolunaylar genelde bir karar aşamasıdır. Bir muhakeme böyle hayatı biraz sorgulama etkisidir. O nedenle bir kapanış etkisi veren bir enerjisi hakim. Hazır böyle bu derecede biraz böyle bilgi akışıyla bağlantılı hata payımızı gösterdiği için o nedenle biraz daha somut bilginin ışığında hareket etmekte fayda var diyorum. Şimdi burçlara olan etkisine tek tek gelecek olursak. İlk olarak Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar. Sizin haliyle birinci evinizde, yani hayatınızı doğrudan ilgilendiren bir noktada gerçekleşiyor bu dolunay. Bu dönem biraz agresif bir ruh halinde olabilirsiniz. Hayata dair böyle fazla sorguladığınız, biraz böyle içsel bir depresyonlu ruh halinde kendinizi hissediyor olabilirsiniz 29 Eylül ve civarı günlerde. Bu dönem biraz böyle hayatın ağırdan işlediğini ya da her şeyin çok fazla ertelendiğini gözlemlediğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Bu dolunay aslında sizi hayatta ne dibe çekiyor ise ya da böyle hayattaki o agresif yapınızın temelinde ne var ise biraz bunu fark edeceğiniz bir döngüyü gösteriyor. Doğrudan kişiliğiniz, kimliğiniz daha ön planda gözüküyor. Biraz hayatı sorgulayacağınız, hani hayatta bir takım böyle engel ve zorlukların asıl nedeninin belki biraz bakış açınız olduğunu fark edeceğiniz bir gökyüzü kombinasyonu sizi bekliyor olacak. Bu dönem özellikle 29 Eylül ve civarı günlerde hani böyle biraz depresyonlu ruh hali, biraz daha agresif bir ruh hali verebilir. Daha dingin hareket etmekte fayda var diyorum. Fevri kararlar için çok uygun değildir. Çünkü hayata dair böyle alınacak kararlarda biraz Sonunu düşünmeden hareket etme ihtimaliniz de yine gösteriyor. Bu dönem böyle sağlığınız, fiziksel görüntünüz, toplumdaki intibanızı biraz daha önemseyeceğiniz bir zamanı da yine işaret ediyor. Bu dolunay civarı günlerde böyle hayatınız ve fiziksel görüntünüzle ilgili çok radikal kararlar alıyor olabilirsiniz. Hani böyle saçınızın rengi ya da imajınızla bağlantılı alacağınız kararlar sonrasında bir tık böyle pişmanlığa sizi itiyor olabilir. O nedenle bu dönem biraz daha dingin kalmakta fayda var diyorum. Hayata dair bir kapanış döngüsü olabilir. Yani geçmişteki sizi, geçmişteki doğrularınızı ya da geçmişte hep böyle yapmış olduğunuz o tavır, tutum ya da hamlelerinizi artık bir köşeye bırakıp yeni bir siz olma ihtiyacını verecektir bu dolunay. Biraz kendinizi sorgulayacağınız bir dönemi işaret ediyor. Sonrasında Boğa burcuna gelecek olursam, Boğa burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar. Sizin 12. evinizde gerçekleşiyor olacak bu dolunay. Biraz daha inzivai alanlarınızı ilgilendiren bir noktada. Hani böyle evimde, yuvamda, böyle insanlardan daha uzak, kendi iç dünyanıza biraz daha çekildiğiniz bir zamanı gösteriyor. Bu dönem böyle biraz bilinçaltı, ruhsal konular, kişisel gelişim ya da böyle daha hani ruha hitap eden alanlarla bağlantılı araştırma, öğrenme ya da burada biraz daha hani yönelim söz konusu olabilir. Bu dönem rüyalar çok aktif olabilir. Hani biraz uyku kalitenizle bağlantılı bir bozukluk olabilir. Ya da böyle rüya, uyku, bilinçaltı, burası çok hareketli olacaktır bu dönem. Ve burada biraz endişe ve kaygılar da yine hissedilebilir. Bu dönem özellikle böyle 29 Eylül'den sonrasındaki süreç ve ruhsal yanınızı tedirgin eden bir durum var ise, endişeli bir ruh haline sizi iten bir konu ya da daha kaygılı olmanızı tetikleyecek durumlar yaşıyorsanız artık bu da bir dönüm noktasına ulaşacaktır. Burada biraz endişe giderilecektir ya da kaygılı ruh halinizin hani bir şekilde bir bilgiyle geliyor ya da hani bir metot öğreniyor da olabilirsiniz, bilinçaltınıza iyi gelecek ve bununla birlikte artık bu dönem kapanıyor olabilir olarak gözüküyor. Daha çok ruhsal yönünüzün aktive olduğu, daha böyle bilinçaltı ve bununla bağlantılı konuların hareketli olduğu bir dolunay. Aynı zamanda burası hani en güzel yanı şu, endişeye giderici, ruhsal böyle o ruhun gölge yanlarını fark ederek çözüm yolu bulacağınız bir dolunay. Eğer hani hiç böyle bir gündeminiz yok ve evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin iş hayatıyla bağlantılı girişimlerde artık bir sonuca varıyor olabilir. Ya da sağlığı ile ilgili konularda bir dönüm noktası etkisi de verecektir bu dolunay. İkizler Burcu ve özellikle de yükselen burcu İkizler olanlar. Bu dolunay sizin 11. evinizde gerçekleşiyor olacak. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, aynı ideal içerisinde olduğunuz gruplar ya da böyle kalabalıklarla bağlantılı işler yapıyorsanız bir grupla, bir proje, bir çalışma ya da takım ruhuyla bir iş ortamındaysanız bu konularınızın biraz daha hareketleneceği bir dolunay sizi bekliyor olacak 29 Eylül'le birlikte.
Burada özellikle hani bir proje artık sonuca varıyor olabilir. Ya takım, bulunduğunuz o takımda, o iş yaptığınız grupta ya da sosyal çevrenizde bir değişiklik söz konusu olabilir. Artık o gruptan ayrılma, o çevreden ayrılma ya da başka bir sosyal çevreye dahil olma, başka bir grubun bir takım çalışmasının içerisine dahil olma etkisi de verebilen bir dolunay. Burada da hani bir arkadaşla ilişkiler kopuyor da olabilir. Aynı zamanda ve sosyal çevrenizden birileriyle ilişkilerde daha soğuk, daha radikal bir karara gidiyor olabilirsiniz. Özellikle bu derece burada yanlış bir bilgi ya da böyle bir dedikodudan kaynaklı bir hatalı karar alma etkisi veriyor. O nedenle hani bu yolları ayırdığınız arkadaşla bağlantılı o nedenleriniz gerçek olmayabilir ya da nedenler çok makul, çok doğru kaynaklardan gelmiyor olabilir olarak gözüküyor. Bu 6 derecenin böyle bir anlamı var. Büyük bir kuzen ya da büyük bir kardeşinizle bir takım böyle işiniz, gücünüz, beklentileriniz ya da bir takım böyle sözleri, vaatleri vesaire var ise burada da artık bir sonuç verecektir, bir dönüm noktası. Artık buradaki bu konularla bağlantılı biraz daha böyle masaya yatırarak bir karar aşamasında olma ihtimaliniz de yine mevcut. Son olarak da burası bir ünvan sahibi olmakla ilgili bir sonuç veriyor. Hani böyle bir ünvan, bir uzmanlık ya da bir projede artık hani bunu bitirip bir tık üste geçiyorum tarzı. Hani bir gündeminiz var ise hani burada bir ünvan sahibi olma, hani böyle bir ismimizin önüne herhangi bir şeyin gelmesi tarzı bir durum olabilir. Bu derece aynı zamanda böyle biraz daha agresif bir ruh hali de verebiliyor. Böyle de bir etkisi hakim gözüküyor. Yengeç burcuna gelecek olursam, Yengeç burcu ve özellikle de yükselen burcu Yengeç olanlar. Kariyer, iş, statünüzü ilgilendiren bir noktada bir dolunay gerçekleşiyor olacak 29 Eylül'le birlikte. Bu dönem kariyer koşturmacalarınız, işle bağlantılı meşguliyetlerinizi uzun zamandır beklediğiniz bir durum var ise beklentiniz artık bir netliğe kavuşuyor olabilir. Otorite figürleri, patronunuz, müdürünüz ya da hani böyle işvereniniz ve burada ilişkilerle ilgili bir takım böyle agresif bir ruh haliniz olabilir. 29 Eylül ve civarı günlerde biraz daha dingin kalmakta fayda var diyorum. Çünkü burada beklentiler bir sonuca varıyor, evet, ama bu sonuca varması adına biraz fazla agresif bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Ve burada aynı zamanda toplumdaki intibanızı ilgilendirecek bir noktada gerçekleştiği için hani böyle evlenmek ya da boşanmak ya da bunun gibi böyle ciddi ve önemli kararlar, hani böyle otorite figürleriyle bağlantılı ilişkilerde kararlar ya da kariyerinizle ilgili kararlar, hani böyle radikal kararlara da açık gözüküyorsunuz ve burada her ne yapıyor iseniz fazla böyle biraz agresife eğilimli duruyor. Derecenin böyle de bir anlamı var. Uzun zamandır ertelediğiniz, içinizde biraz büyüttüğünüz, belki biraz vesveseyle bağlantılı bir etkiyle büyüttüğünüz bir durum sizi böyle biraz agresif bir tutuma itiyor olabilir olarak gözüküyor. Bu dönem biraz daha dingin kalmakta fayda var diyorum. Aynı zamanda anne ve annenin hayatıyla ilgili hani sağlığı, tedavileri ya da hani hayata dair hangi uğraşı var ise burada bu dolunay anne ile ilgili süreçlerde de artık bir sonuç verecektir. Hani teşhis konulur ya da artık tedavi süreci biter, sağlığına kavuşur gibi hani böyle bir etki de yine olabilir. Son olarak da evli ve rutin bir hayatınız var ise eşinizin aile ve kökleriyle ilgili ilişkilerde yine böyle beklentiler ve bir takım böyle gündemler artık konuşuldu, masaya yatırıldı ve bir netlik bekliyorsanız bu dolunay bu netliği verecektir. Geliyoruz Aslan Burcu'na. Aslan Burcu ve özellikle de yükselen burcu Aslan olanlar. 29 Eylül'deki bu dolunay sizin 9. evinizde gerçekleşiyor olacak. Biraz böyle konusu çok fazla bir nokta aslında burası. Yani mahkemelerle ilgili bir süreciniz varsa bu süreç artık netleşebilir. Bir hukuksal süreçte artık sonuç geliyor olabilir. Yurt dışına gitmek, uzak ülkelerle bağlantılı idealleriniz, hedefleriniz, planlarınız, işte vize başvurusu olabilir ya da burada dil öğrenmekle bağlantılı süreçler olabilir. Burada artık hani bu eğitim programı bitiyor ya da bu süreç bitiyor ve tamamlanıyor olabilir. Eğer böyle üniversite öğrencisiyseniz ya da böyle hocalarla bağlantılı akademik bir takım girişimleriniz var ise hani bu girişimlerde de bir hareketlenme verecektir. İşte tezimi verdim, bitti. Hocayla bağlantılı hani tezimin ne olacağına karar verdik, bitti gibi hani böyle yine beklenilen o konularla ilgili sonuç veren bir dolunay. Bu dönem biraz daha ağırdan alma ya da erteleme etkisi verebiliyor. Siz ister istemez biraz daha ağır, isteksiz bir ruh halinde olabilirsiniz. Son olarak da evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin kardeş akrabaları ile ilişkilerde böyle biraz daha agresif durumlar, gerginlik içerikli durumlara da açık gözüküyor bu dolunay. Belki buradan birileriyle ilişkiler bitiyor olabilir, daha soğuk, daha mesafeli olma ihtiyacını fark ediyor olabilirsiniz. Bu dolunay böyle tetikleyecektir. 6 derecenin böyle de bir anlamı var. Başak Burcu'na gelecek olursam, Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar sizin 8. evinizde gerçekleşiyor olacak bu dolunay. Biraz zor bir meselenizi kapatıyor olabilirsiniz. Yani hayata dair zorlandığınız, biraz böyle içgüdüleriniz, daha korku, endişe, hani böyle ruhsal yanınızı çok dibe çeken bir durum netleşiyor, kapanıyor. Hani endişeyi giderici bir konu hakim gözüküyor gökyüzünde. Bu hani bir cerrahi müdahale bitiyor, artık rahatlıyor olabilirsiniz. Ya da bir borcunuzu alıyor ya da tamamlıyor, kapatıyor olabilirsiniz. Bu dönem böyle krediler, alacak verecek konuları, bankalarla bağlantılı işleriniz ve hani parasal bir takım mevzular, miras konusu olabilir. Bir burs döngüsündeyseniz hani bu konu olabilir. Burada artık hani sonuca varacaktır, Sonuçlar açıklanacaktır diyebilirim. Ve kredi yapılandırmalar ve bununla ilgili beklentilerinizi de yine karşılayacak bir etki sunuyor. Bu dönem biraz böyle içsel dünyanıza daha fazla yönelebilirsiniz. Korkularınız daha hakim olabilir gökyüzünde, enerjinizde, ruhunuzda. Ve bu konular sizi ister istemez artık hani bir kapanışa itiyor. Hani böyle bazen güdülerimiz bizim hayatta karar almaya iter. Bu da haliyle böyle o komplekslerimizden uzaklaşmamıza neden olur. İşte biraz gökyüzü bununla ilgili bir tetiklenme verecektir size. Ve biraz böyle gökyüzü daha ağırdan ve isteksiz o ruh halini artık biraz daha heyecanlı bir hale evrilmesi gerektiğini söylüyor sizin için. Bunun dışında hani 8. eviniz başka da böyle hani baktığımda bir evli bir bireyseniz eşinizin gelirleri, yatırımları ya da parasal konularında beklentisi var ise hani bir prim usulü çalışıyorsa ya da buradaki bir takım gündemlerde yine bir sonuç verebiliyor. Bu dolunay sizi bu şekilde etkiliyor olacak. Terazi burcuna gelecek olursam, Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar. Koç burcunun 6 derecesindeki bu dolunay sizi evlilik, ilişkiler, ortaklıklarınızla bağlantılı gündemleri böyle bir masaya yatır. Bu konulardaki gündemleri bir düşün. Eksiklerini, noksanlarını ya da gözden kaçırdığın hatalı yanlarını fark et diyor. Bu dönem biraz daha böyle içsel bir muhasebe dönemi diyebilirim. İlişkiler başlığı altında. Hani ortaklıkta bir ilişkidir, evlilikte ya da ikili ilişkiler de olabilir. Şimdi bu dolunay biraz bu konuları düşünerek bu konularla bağlantılı gündemlerinizi harekete geçirecek ve bir karar aşamasında olduğunuzu söylüyor. Evlilikle bağlantılı örneğin bir takım pürüzleriniz var ise bunu biraz daha hani eksikler ne ya da hatalı yapılan hamleler ne, bunu biraz daha konuşuyor, iletişime geçiyor ya da buradaki gölge yanlarınızı fark etmek adına girişimleriniz söz konusu olabilir. Keza aynı şekilde ortaklıklar için de geçerli. Eğer mevcut bir ikinci çocuğunuz var ise onun hayatıyla ilgili girişimleriniz de artık bir sonuç verecektir bu dolunayla. Bu dolunay bir hukuksal süreci başlatmakla ilgili niyetleri de yine aktive edebiliyor. Hani buradaki girişimler artık hani böyle bir şekilde yasal süreçlere doğru evriliyor olabilir. Son olarak da şunu belirtmeliyim ki diğer insanların noktasıdır. Yani diğer insanlarla ilgili her ne gündeminiz var ise beklediğiniz ya da hani yol kat etmeyi istediğiniz gündem. Burada bu konulara bir netlik veren bir dolunay. Bu dönem biraz dedikodular çok hakim olabilir gökyüzünde. Yani bilgi akışıyla bağlantılı bir takım böyle yanlış bilgiler geliyor olabilir. Ve ağırdan alma, çok isteksiz bir ruh hali de verebiliyor. Bu derecenin böyle de bir anlamı var. Bu dolunayı biraz bu şekilde tetikleyecektir.
Akrep burcuna gelecek olursam, Akrep burcu ve özellikle de yükselen burcu Akrep olanlar. 29 Eylül'de Koç burcunun 6 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizi iş hayatınız, mevcut iş ortamınızla bağlantılı gündemleri biraz daha gözden geçirme etkisi veriyor. İş ortamınızdaki arkadaşlardan bir işten ayrılıyor olabilir. Ya da böyle iş sorumluluklarınızla ilgili bir gündem bitiyor olabilir. Hani bir iş sorumluluğu tamamlayıp bitirme. Ya da takım ruhuyla bir iş yapıyorsanız hani o takımdan ayrılma ya da size düşen vazifeleri tamamlayıp bitirme etkisi hakim. Burası böyle günlük hani rutin düzeninizde düzen oluşturma ihtiyacını da veriyor. Günlük hayatınızda bir düzen oluştur. İşiniz ya da böyle kariyer, iş ortamınız, buradaki konularda biraz daha eğilimde olmanız gerektiğini söylüyor. Beslenme alışkanlıklarınız, spor ve bununla ilgili gündemler olduysa bu konuları düşündüğünüz hani bir düzen oluşturma ihtiyacı, beslenmeden tutun ki spora kadar hayatınızı böyle bir gözden geçirme. Böyle burada böyle hani artık hani sabahtan akşama böyle bir rutin program içerisinde hayatı artık bu şekilde yaşamak istiyorum gibi bir etki de verebiliyor. Ve son olarak da sağlığınız aslında ana gündeminiz diyebilirim. Sağlığınızı baz alarak günlük rutin düzeninizde bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini fark ediyor olacaksınız bu dolunayla. 6 derecenin şöyle bir anlamı var. Siz burada bir düzen oluştururken çok isteksiz, çok ağırdan, hani böyle örneğin beslenme alışkanlıklarını değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü sürekli sağlığınız bir yerde hani bununla bağlantılı bir etki veriyor. Negatif bir etki. Hani siz burada çok ağır, hani bir sonraki hafta yaparım, sonra yaparım diye sürekli bir şeyleri erteliyor olabilirsiniz. O yüzden günlük rutin düzeninizi en kısa zamanda oluşturmakta fayda var diyorum. Çünkü dolunay burada bir şeyleri böyle çok fazla ertelerseniz büyük bir sorunla karşı karşıya sizi bırakabilirim diyor adeta. Burada bir de şunu belirteyim, hani sağlık ve iş ortamınız bu konuların hakim olduğu bir gökyüzü kombinasyonu var. Bir tık da agresif bir ruh haliniz olabilir. İş ortamınızda özellikle bu ruh haliniz iş ortamında bir gerginliğe, belki birinin işten ayrılmasına neden oluyor olabilir olarak duruyor. Yay burcu ve özellikle de yükselen burcu yay olanlar. Gönül ilişkileri, aşk hayatınız ve bu konularla ilgili bir hareketlenme verecektir 29 Eylül'deki bu dolunay. Özellikle böyle uzun zamandır bir hani muallakta bir gönül ilişkiniz var ise bu artık bitiyor olabilir. Yani artık yol ayrımı döngüsü gelmiş olabilir sizin için. Aşk hayatıyla bağlantılı bir gündemi tamamen kapatmak zorunda hissedebilirsiniz. Burada biraz agresif, biraz böyle fazla fevri bir ruh hali verebiliyor. İlişkilerde biraz daha Kavga, böyle gürültü etkisi hakim gözüküyor. Bu dolunayda eğer böyle evli ve rutin bir hayatınız var ise ilk çocuğunuzla ilişkilerde bu dönem yine biraz agresif olabilirsiniz. Ya da ilişkilerde çok diplomatik yanınızı aktive edemiyor da olabilirsiniz. Bu dönem çocuklar ya da aşk, gönül ilişkileriyle bağlantılı konuların hakim olduğu bir gökyüzü kombinasyonu var. Hangi dönemdeyseniz o döneme baz alarak düşünecek olursanız hani burada bir dolunay ve gündemlerde artık bir sonuç verecektir. Eğer çok sağlam, güçlü bir ilişkiniz var ise bu artık bir tık öteye de geçiyor olabilir. Hani artık sözden nişana, nişan, düğün vesaire gibi bir tık öteye taşıma ihtiyacı da yine verebiliyor. Agresif ruh halinizi biraz daha dinginlemekte fayda var diyorum. İlişkileri daha koparıcı etki bundan kaynaklı olabilir. Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Oğlak olanlar. 29 Eylül'de Koç burcunun 6 derecesine gerçekleşecek olan bu dolunay sizi 4. ev konularınızla bağlantılı bir gündem oluşturuyor olacak. Eviniz, yuvanız ve yaşam alanlarınız adeta mercek altında diyebilirim. Evde bir düzen oluşturmak, evle bağlantılı bir tadilat, bir düzen ya da uzun zamandır ertelediğiniz bir takım böyle konular artık daha büyük bir sorunla karşı karşıya kalmanıza neden oluyor olabilir. Evdeki sorunlar ve böyle tadilat, düzen gerektiren konular sizi bir tık daha agresif bir ruh haline itiyor olabilir. Çünkü Uttara Bhadrapada Nakshatrası'nda gerçekleşecek bu dolunay oradan biraz daha agresif bir etki veriyor sizin için. Bu dönem bir mülk almak ya da elden çıkarmak ya da mevcut mülklerinizle bağlantılı gündemleri biraz daha masaya yatırıp bu konularla ilgili bir zihin düşünecek, uğraşacak. Burada ister istemez bir yoğunluk söz konusu. Bu dolunay zaten buradaki gündemlerde netlik de verecektir. Yani beklediğiniz bir mülk geliyor olabilir, elden çıkarıyor olabilirsiniz ya da mirasla ilgili konularda bir hareketlenme verebiliyor. Hani en basit etkisi şudur ki evde böyle bir düzen ihtiyacı verecek. Baba ve babanın hayatıyla ilgili, sağlığı ya da günlük rutin düzeniyle ilgili haliyle sizi de etkileyen konular olduysa bu da netleşecektir. Hani bir tedavi süreci bitiyor olabilir ya da uzun zamandır uğraştığı bir konu artık netliğe kavuşuyor olabilir. 29 Eylül'deki dolunay yaşam alanlarınızı mercek altına alan ve burada uzun zamandır beklediğiniz bir konunun netleşeceği bir gökyüzü kombinasyonu sunuyor. Burası aynı zamanda çok ertelediğiniz bir konunun büyük bir sorunla karşı karşıya kalmanıza neden olacağını da söylüyor.
Geliyoruz Kova burcuna. Kova burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar sizi 3. ev konularınızla etkiliyor olacak bu dolunay. Yakın çevre, kardeşleriniz, akrabalarınız, kan bağınız olan insanlarla ilişkiler özellikle. Buradaki ilişkilerden bir takım beklentileriniz var ise, bir takım vaatler var ise bunlar artık yerine geliyor olabilir. Yani kişiler vaatlerini gerçekleştiriyor olabilir, sözünü tutuyor olabilirler ya da onların hayatlarıyla ilgili uzun zamandır hani beklediği bir sonuç vardır, bir sınav sonucu olabilir, bir mülakat sonucu vesaire. Onların hayatıyla ilgili uzun zamandır bekledikleri bir sonuç geliyor. Haliyle bu da sizi biraz daha dolaylı bir şekilde etkiliyor olabilir. Bu dönem taşıtlarınız, yolculuklarda bir hareketlenme verebiliyor. Daha fazla sık seyahat etkisi verebiliyor. Ve mevcut taşıtlarınızın bakım, onarımı ile ilgili bir şeyler gözden kaçırıyor. Ya da hani burada ertelediğiniz konular olabilir. Bir şey unutmuş olabilirsiniz ve burada bir sorun yine tekrardan gündeme gelebilir. Buna dikkat etmekte fayda var diyorum. Mevcut taşıtlarınızı elden çıkarmakla ilgili bir niyetiniz var ise bu dolunay bu etkiyi de sunacaktır 29 Eylül'le birlikte. Ve hani bu evin bir de şöyle bir anlamı var. Küçük eğitim programları, kurslar ya da sınavlar, mülakatlar. Burada da yine sonuç bekliyor iseniz bu sonuç gelecektir 29 Eylül'le birlikte. Sadece hani bunun negatif bir etkisi şudur: yol, böyle yolculuklar, burada hızla bağlantılı biraz daha kontrollü olmakta fayda var. Daha agresif bir ruh haliniz olabilir trafikte ya da buradaki böyle enerji daha fazla kontrol edilemeyen bir boyutta olabilir olarak duruyor. Geliyoruz Balık burcuna. Balık burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar. Koç burcunun 6 derecesindeki bu dolunay sizi ikinci ev yani maddi kaynaklarınızla ilgili bir noktada etkiliyor olacak. Paralarınız, gelirleriniz, yatırımlarınız adeta ana gündemleriniz arasında ve finansal konularla ilgili uzun zamandır beklediğiniz bir durumu artık hallediyorsunuz. Artık rafa kaldırıyorsunuz. Buradaki gündemlerdeki uğraşlar sonuç verecektir. Prim usulü çalışıyorsanız priminizi alıyor olabilirsiniz. Ya da patronunuzdan, müdürünüzden para başlığı altında hani böyle bir maaş, bir beklenti vesaire var ise bu beklenti de artık sonuçlanıyor olabilir. Bu uzun zamandır ağırdan işleyen, çok ertelenen bir konunun para başlığı altında netleşeceği bir etki sunuyor. Özellikle Uttaraphadrapada Nakşatrası hani burada bu derecenin şöyle bir anlamı var. Biraz agresif bir yapıyla aslında bu netliğe kavuşmanı böyle tetikliyor olabilirsiniz. Hani biraz daha sizden beklenenin dışında bir tutum ve bu şekilde gelişen bir sonuç verebiliyor. Son olarak da uzun zamandır beklediğiniz bu para mevzu açıkçası biraz yüzünüzü güldürecek olarak da gözüküyor. Zaten Satürn sizin burcunuzda, bir tık hayatın zorlu yanlarını deneyimlediniz ve biraz daha bu süreç devam edecek önümüzdeki 2 yıl boyunca.
O nedenle siz balıklar biraz zorlanıyorsunuz ama herkes bu döngüden bir yerlerde geçiyor. O yüzden bu dolunay bir tık daha yüzünüzü güldürecek diyebilirim. Umarım böyle keyifli, güzel enerjilerle dolu bir dolunay her birimizin hayatında bitmesi gereken şeyin bitip yeni yer açılacak güzel gelişmeleri tetikler diyorum. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.